Herkese merhabalar.
Evet.
Evet. Babamın bir şey söylemesini bekliyorum.
Herkese
Merhabalar arkadaşlar.
merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz çok komik.
Çok güzel.
Komik ve güzel. Çıkaralım. Durduralım.
Tamam.
Şimdi bugünkü amacımız Mehmet'e bu güzel tatlı şirin kulaklığı takıyoruz öncelikle.
Şarkının Önce olmuyor.
Başka kulaklık yok mu?
Yok. Evet. Çal kızım.
Allah bu ne ya? Dur bir saniye.
Böyle bangır bangır çok sesli bir şey olsun. Şimdi ben 5 tane kelime hazırladım. Mehmet de 5 tane kelime hazırladı. Taş kağıt makasla seçebiliriz önce kimin başlayacağını ya da istersen sen <laughs> başlayabilirsin. Arya da moderatör olacak.
Kazanan ne yapacak ben onu anlamadım.
Kazanan kaybeden yok bizde ya.
Ama bir şey
Biz...
Taş kağıt makas yapıyoruz ya onu anlamadım.
bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Ben soru hazırlamadım.
Tamam biz kendi sorularımızı soracağız sonra sen soracaksın. Sizin tur bir sonrakinde.
Hazır. Ben aklımdan sorsam.
Olur.
Olur.
Beş tane değil mi?
Ee, kazanan önce soru soracak. Tamam mı? Taş, kağıt, makas.
Bangır bangır bir şarkı açtım bir şey değil.
Ben kazandım. Tak tatlı kulaklığını.
Tak.
Tatlı.
Müziği de Arya ayarlayacak.
Ben Neşet Ertaş'tan aç bana.
Hayır hayır böyle deminki güzeldi bak.
Ben onu dinlerim.
Papatya güzeldi.
Ha. Ay.
Başka kulaklık yok mu?
Yok.
Yok. Başlıyoruz. Duyuyor musun şu anda?
Herkese bunu çalabilir miyiz?
Fu.
Ya.
Su. Sudan su.
Ama sadece ilki. Babam da üflüyor.
Ku.
Üf.
Go.
Lan.
Ku. Lak.
Den.
Lık.
Olmuyor.
Zor mu? Zor. İkinciye geçiyorum.
Çıkartıyorum.
İkinci.
Kroki.
Bu ne ya?
Kroki.
Kroki.
Duydun.
Duyuyorum şu an.
Duydu.
Şu an duymuyorum şu an.
Şu an duymuyormuş. Ama bunda duyulur.
Duymuyorum, duymuyorum.
Kredi kartını kullandım bugün hem de kaç kere.
Duymuyor gerçekten. Diyorum ki bugün kredi kartını kullanıp kendime pantolon aldım. Gratis'e gittim.
De- dediğin kelimeyi anlamıyorum.
Hayır test ediyorum test test.
Cümle kullanıyorsun.
Okey. Duymadığını anlıyorum şu an tamam. Vantilatör.
Vantilatör.
Duyuyor.
Vallahi mı? Duyuyorsun.
Bildin mi?
Dur.
Duyuyor musun?
Sesini zirve.
Yok vallahi duymadım.
Duyuyorsun be. Vantilatörü nasıl bilebilirsin?
Duymadım yemin ediyorum. Ebru.
Bildin.
Bildim.
Evet.
Geç hadi.
Psikolog.
Psikolog.
Ya bir git ya.
Bildin mi?
Evet. Duyuyor biliyor musun?
Şu an duyuyorum. Şimdi duyuyorum. Şarkıdan dolayı yeni geçti.
Ben güvenmiyorum. Ben duyuyorsun şu anda.
Ses son seviye.
Nasıl biliyorum ama? Oo.
Başka bir şey söyleyeceğim.
Ya dur.
Akümülatör.
Ne?
Akümülatör.
Aspiratör.
Merhaba. Değil.
Gıcık oldum sana şu an. Çok gıcık oldum sana şu an. Sana şu an çok gıcık oldum.
Beni?
Seni evet.
Gıcık olmak ben.
Gıcık oldum.
Ya hadi.
Akümülatör.
Aspiratör.
Hayır.
Değil.
Ak
As astronot.
akümülatör.
Aspiratör.
Bil de göreyim bakalım. Akümülatör.
Akümülatör. Benim sordum. Bu benim sorduğumdu sana oradan bildim. Yavaş yavaş. Hecele heceleye.
Bağırma.
Santim.
Canım.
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 Nım.
Müzik bitti.
Ca.
Nım.
Canım.
Ça. Lim.
Canım.
Tim. Nim. Mim.
Ca.
Canım.
Canım karım. Canım karım.
Ama
İki hece mi bu?
Evet.
anne sen iki şey söylüyorsun.
Böyle santim gibi.
Ca.
Ça, la, da, ma, na, ka. Kalktım.
Canım.
Hatim.
Canım.
Tıdım.
Canım. Canım.
Hecele bakayım.
Canım karım. Ben şöyle şöyle ediyor.
Canım.
Çidim.
Neyim?
Hecem.
Çiğdem.
Hecem.
Canım.
Ağzını hecele ağzını kocaman aç kapa böyle.
Niye bağırıyorsun?
Hecele ağzını kocaman aç kapa.
Duydun mu beni?
Ha?
Duydun mu?
Canım.
Yavaş söyle. <laughs> Yavaş söyle.
Canım. Karım. Canım karım.
Ta.
Canım.
Niye bağırıyorsun?
Canım karım diyor.
Şa.
Canım.
Şadım. Kadım. Kadem.
Canım.
Shut up.
Başladı. Bitti mi? Mort mu?
Bitti. Yok. Yok. Olmuyor.
Mortingenstraße mi?
Ne bu?
Canım.
Canım karım.
Kelime mi, he- cümle mi? Ben anlamadım ki.
Canım karımdı bebe.
Ne alaka? O zaman ben...
Sen ca- Hayır bir dakika kelime mi cümle mi daha canımı bulamadın ki. Ben sadece canım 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 diyorum sana.
Ebru'cum burada kelime oyunu oynuyoruz. Sen tuttun cümle yaptın.
Niye bağırdın o kadar? Kulaklarımızın şeyi gitti.
Tak da gör. Anam.
Ana.
Kaç tane bildim? Üç mü?
Valla ben altı tane sordum. Be- beşini bildim galiba.
Lan ni- niye altı tane?
Canım istedi. Sana güveniyorum Arya.
Baba ben...
Sen bana güven. Şuradan bir sagopa açalım.
Sagopa mı?
Bu ne ya?
Şu an çok ses var zaten. Aç iyice.
Var değil mi? İyi değil mi? Duyuyor musun? Duyuyorsun galiba.
Konuş.
Beni duyabiliyor musun şu anda hiç? Dedi demek ki duyuyor. Adamın biri varmış. Her gün her gün makarna yiyormuş.
Ne?
Arkeoloji.
Başladık mı? Başladıysak böyle yap.
Bak bana diyordu bağırdı diye.
Böyle yap.
Al. Bak şimdi izle. Arkeoloji. Arkeoloji.
Arkeoloji.
Allah belanı. Bildin. Beni duyuyor musun?
Ne? Dudaklarını okumaya çalışıyorum. <laughs> Oha! O neydi?
Meze diyor. Anladın sen?
Affedersin.
Mezopotamya. Ha. Bunu hayatta bilemezler ya.
Beyti, kebap.
Baba ben bir yapabilirim. Bana gelen çok şanslı. Ben.
Bir daha söyle.
Mezopotamya. Ha.
Beysona mafya mı? O ne be?
He mafya mafya.
Bir daha söyle.
M.
Hecele.
Mezo.
Mezopotamya. Mezo.
Beysona papya mı?
Bildin bildin. M.
Tuvalet kağıdı papya mı? Pappa.
Mezotompanya.
Mezopotamya.
Mezopotamya mı? Mezopotamya.
Değil. Mezopotamya.
Ne diyorsun be? Gıcık.
Açtın mı? Hayır.
Son kez bir daha söyle.
Mezopotamya.
Bilemedim.
Tamam.
Neydi bu ya? Göstersene, merak ettim. Bil mi bilemedim.
Aslında bildi de ben bilmedi diyorum.
Ne? Bilemedim. Dur bu sonuncuyu bir söylesene.
Mezopamya.
Mezopotamya ne be?
Ülke?
Anne.
Mezopotamya dedim ya Mezopotamya diye.
Me evet dedin, bildin.
Bildim.
Biz bilmemişsin gibi yaptık.
Mezopotamya dedim ama.
Dedin dedin.
Tamam kazandım.
Allah Allah. Mezopotamya ne?
Anne.
Mezopam Giresun.
Başladık mı?
Giresun.
Küçük su. İlker su.
G R Sun.
İ.
G I
Hmm, iyi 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 iyi.
İre.
G
İyi de.
İnek su. İrem su. Tiramisu. Direktör. Bilemedim. Bir daha yap. Ama heceli ya böyle şey dudağını oynatarak yap. Kas spazmı geçiriyor adam. İllet su. Ne?
Bitti, bitti, bitti.
Bulamadım. Neydi?
Giresun.
Giresun.
Tövbe yarabbim.
Anne bakar mısın sesini ne yaptım?
Giresun. İllet su. Kutu.
Uykuluk. Uykuluk.
Uykuluk ne ya?
U mu? Ü, ürü, ü.
Uy. Ku. Luk.
Duydun.
Uykuluk.
Duydun.
Allah.
Ne?
Duydun.
Bilemedim mi? Bilemedim.
Duydun.
Uykulu.
Onu duydun.
Anne söyledin.
Uykuluk.
Onu duydun.
Uydurdum.
Duydun.
Uyduruyorum. Bilemedim mi? Bilemedim mi?
Bildin. Bildin.
Bildim tamam bilmişim işte. Niye uğraştırıyorsun?
Duydun.
Değiştirdi kelimesini.
Değiştirdi mi?
Duydun.
Arkadaşlar ilk önce uykuluk demişti sonra duyduğuna çevirdi.
Değiştirdin mi?
Değiştirdi.
Uykuluk işte. Tamam.
Tabakhane.
Kabakhane.
Yemekhane.
Tab Tabakhane.
Tımarhane. Ya yaklaşsana.
Tabakhane.
Tabakhane.
Bildi.
Sor. Bir tane daha sor.
Jüpiter.
Ne? TÜBİTAK. Habitat. Dur bir bak. Bir oynatsana.
Jüpiter.
Sobikar. O ne be? Bir daha. Jübile.
Jüpiter ne?
Bilemedin. Bilemedin, bilemedin.
Jüpiter. Jü...
Jübile değil mi?
Değil.
Jüpiter. Çak. İkişer tane soralım olur mu? Bu niye çalışıyor? Duymuyorum. Aa, şey. <laughs> İki Arya iki sen olsun olur mu?
Ebru başımı ağrıttın ya.
Şimdi Arya ile sen iki soru iki soru.
Ben bab
Kulaklarım yanıyor.
Ben mi takacağım?
ben babama soracağım.
Sor bakalım hadi.
Ben takıyorum.
Bak.
Survivor.
Do, sos, Novaljin.
Bak bana. Sör.
Dost, dost, fas, fis. Bilemiyorum.
Zor. Bilemedin.
Bilemedim.
Survivor.
İkinciyi de söyle.
Survive. Ben bunu nasıl bilemiyorum ya?
Buzluk.
Post-it. Pu. Ağzını kocaman aç kapa.
Bazen.
Buzluk.
Ya söylüyorsun. Buzluk.
Po. Ponçik. Musluk. Kol. Bulgur. Ruj.
Buzluk.
Mıncık. Muncur. Ruj. Ruj ruj.
Değil. Buzluk.
Buzluk mu? Annem bana ruj diyor ya.
Buzluk.
Böyle yapıyor.
Şimdi sıra Arya'da. İki tane de Arya tarif, Arya'ya tarif edelim.
Of.
Papatyayı tak- açar mısın?
Papatyayı açayım.
Bu kötü oldu ya.
Ay ses kıyak.
Of. Kulağım kulağım kulağım.
Evet söyle.
Ee,
Sandalye.
Sandalye.
benim kızım ağız okuma da çok iyidir. Bir numaradır.
Şömine.
Şömine.
Bildi.
Bildi.
Klima.
Klima.
Ya nasıl biliyor?
Wow, çok.
Bahçeşehir.
Niye bildi?
Okuyor dudak okumada bir numara.
Ebru sen söyleme.
Duymuyor ki zaten.
Ee, fondöten.
Başka bir şey söyle. Onun ne olduğunu.
Fondöten.
Evet.
Z.
Tamam. Benim sorularım bitti. Hepimizin soruları bitti. Ben çok eğlendim. Bütün soruları en fazla bilen Arya oldu. Ondan sonra ben sonra sen yine üçüncü oldun.
Hayır canım önce Arya sonra ben sonra sen.
Ben tüm soruları bildim garanti.
Sonuç itibariyle kahve makinesi de bozulduğuna göre bana bir tane kahve yaparsın.
Ben hiç bilemedim. <laughs> Ben ben aslında yokum.
İkinci oldum.
Ben aslında yok. Hayır aşkım sen birinci oldun. Çok muhteşem yarıştın. Teşekkür ederiz. Biz yine çok eğlendik. Video çekerken ben çok eğlendim. Çok da bağırdık galiba. Kulaklarımız da birazcık şey oldu, hırpalandı. Ee,
Başım ağrıdı.
Benim çok hırpalandı.
bizim videolarımız yine bu ve buna benzer videolar olacak. Ondan sonra bu tarz videolar gelecek hep. Mehmet'in de bize hep eşlik etmesini isterseniz yorumlara yazıp like likelayabilirsiniz.
Hayır deyin. Kesinlikle olmaz deyin. O videodan çıkması lazım deyin.
Hoşçakalın. Görüşürüz.
Anlamadım.
Kapanış yapalım Aryoş.
Boş boş durma.
Ters düz takla düşmanı like
Boş boş durma.
Düşmanı hakla.
düşmana hakla. Boş boş durma videomu like'la.
Boş boş durma. Videomu like'la. Görüş. Ya Mehmet.